Arkadaşlar, bugün <coughs> resimleri <coughs> göstereceğim. Burada dikkat hacker ailesi yazdım da onları takmayın. Bakın, buradaki bu bir insan elindeki beyaz çubuk ve siyah çubuk T gibi olmuş. Ama o şemsiye, üstteki mavi çubuklar yağmur, mavi yuvarlaklar da yağmur. Sonra insanın üstündeki gökkuşağı, sonra üstteki beyaz şey güneş, onun yanındaki beyaz, beyaz şeyler bulut. Bu resmimiz bu kadar. Burada alta kar yaptım. Sonra gökkuşağı yaptım. Sonra bu mavi çubuk gibi veya mavi şeyler, yuvarlaklar yağmur. Gökkuşağındaki mavi şeyler yağmur değil tabii ki. Sonra gökteki, yani yukarıdaki sarı şey güneş. Onun yanındaki beyaz şeyler bulut. Alttaki beyaz şey kar. Sonra burada aynısı var. Sonra burada da aynısı var sanırım. Sonra burada dağ resmi var. Burada da önceki videoda yaptığım bu resim var. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar.